Dostlar merhabalar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bizler çok iyiyiz, çok şükür Mevla'ya. Bugün köpeklerimizden e, yine Mesut abiden almış olduğumuz, Mesut Yumrukaya'dan almış olduğumuz, onun da e, son e, denemiş olduğu bir yeni bir kan değişimi vardı. Bununla alakalı e, erkek köpek olaraktan damızlık e, Ilgaz adlı yeni bir erkekle e, Tyson torunlarından olan sanırım Gül Gülnaz mı öyle bir köpeğiydi. Onu eşleştirmişlerdi. E, biz de oradan bir yavru aldıydık. Şöyle yine doğaya bakalım. E, bu yavrumuz o dişi kızımız. Müthiş kasalı, elli ayaklı, kemikli. Böyle e, şu an tabii yaz mevsimi itibariyle çok şişman değiller. Buna zaten gerek yok. Hem de yavru olması münasebetiyle de fazla kilo aldırmıyoruz. E, ama e, duruşu böyle hep böyle kas belli yani köpeğin, özellikle demek ki Baba Ilgaz tarafından gelen. Baba Ilgaz da kimlerden? E, sanıyorum Celal Altınsoy'dan e, Avşarlı İbrahim'e geçen e, bir köpek. O da e, Mesut abiyle köpeğiyle eşlemişler. Biz de oradan bir tane nasip oldu. Sağ olsunlar, bizi de kırmamışlardı o dönemde. Almıştık. İnşallah bunu damızlık olaraktan zaten büyütüyoruz. Müthiş, yani vücudunun her yeri kas gibi bir duruşu var. Yüzü çok güzel. Son dönemde e, kafası gayet büyük. Yani bu daha beş buçuk aylık olmasına rağmen müthiş bir kafası var. Döşü belli zaten. Güzel. Bu şekilde buna da bakıyoruz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli büyütmek nasip olur. Bundan güzel yavrular almak istiyoruz. Açıkçası. Daha var tabii ki. Bayağı bir, bir yıl daha var bunun yavru yapmasına. Kızana gel. Kızana gelmesine üç dört ay var ama e, sanırım ilk kızana belki boş geçeriz. Belki geçmeyiz. Onu da bilemiyorum tabii. Ama nasip. Sonradan da nasip olsa farklı bir şeyler denemek istiyorum açıkçası. Bakalım hayırlısı inşallah. Köyümüzdeyiz. Yavrularımız büyüyor. Köpeklerimiz büyüyor. Biz yine ticaretle uğraşıyoruz aynı zamanda. Efendime söyleyeyim. Yoksa ki bütün gün köpeklerle tabii uğraşmak da çok mantıklı olmaz. Muhakkak bir meşgale de bulmak gerekiyor. Şşt, gel gel. O yüzden de yine ticaretimize burada da devam ediyoruz. Çok şükür o da iyi gidiyor. Bakın şöyle komşumuzun inekleri var.
Burası tam bir köy. İnekler çok güzel. Tavuklar, inekler. Müthiş bir yeşillik. Ee, yani burası orman köyü değil ama meranın dibinde olduğu için evimiz bizim. Çok keyifli yani. Bakın her yer yeşil. Samsun'un, Bafra'nın, Karadeniz'in böyle güzelliği var. Şöyle bakıyoruz. Dağlar yine her yerde. Vallahi Seda Sayan diyor ya, çıkın çıkın gelin. Hakikaten imkanı olan, şansı olan, şans yaratmak isteyen, kendini yani uzun vadede büyük şehirlerde olmasam da diyen herkes bence bir şekilde kasabalara kendini atmalı. Burada kendin hiçbir şey yapmasan da iki domates topla tarlandan, bir yumurta al tavuklarından, un varsa zaten ekmeği kendin yaparsın. Bir şekilde hem çok daha cüzi bir paraya da hem de daha organik, daha sağlıklı beslenebilirsin yani. Sonuçta beslenmek değil mi yani? Tabii ki sosyallik adı da önemli. O yüzden de yine kasabada atacaksınız. Yani köylerde yaşamak istiyorsanız çarşılara yakın da olabilir. on kilometre, on beş kilometre, yani iki günde bir, üç günde bir. Hani ihtiyaç duydukça, ne bileyim, yine özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar gel e, tamamen köye de kapanamayabilir. Yani vakit de geçiremeyebilir. Çünkü burada her şey farklı tabii ki. O yüzden e, kasabalarda, köylerde yaşıyorsak yani şehre yakın olması çok avantaj. Bir araba tabii ki muhakkak iyi kötü bir araba gel şart altımızda. Bunları sağlamış olursak, bir miktarda bir gelirimiz varsa bence olmaz diye bir şey yok. Bu da ayrı bir konu oldu. Zaman zaman böyle konulara da girebiliriz. Efendime söyleyeyim. Şu yandan bakalım dostlar. Heh, aferin kızım. Çok yakışıklı. Bu çok yakışıklı. İnşallah bunu kangal yavrumuzla, erkekle belki büyüdüğü zaman değişik bir eşleşme olur diyorum. Olabilir aklımda yani öyle şeylerde. Bakalım hayırlısı yani. Dostlar, evet bugün de Sümbül isimli iri ırk Anadolu Bozçoban köpeğimizi sizlere tekrardan bir gündeme getirmiş olduk yani. Çok da akıllı. El ver dese el veriyor. Yani müthiş. Çok böyle şey. Akıllı bir köpek yani. Peki. Herkese iyi günler. Esen kalın, hoşça kalın. Takibi bırakmayın. Abone olmayı unutmayın.